Merhaba arkadaşlar. on sekizinci hafta Sportoto bültenine hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, hiç bekletmeden videoma geçeceğim. Kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Hepinizin de dinlemesini istiyorum. Çünkü ona göre videoyu izleyip izlememeye karar verin. Ben on ikide kaldım. otuz iki liralık kuponda. Arkadaşlar, ben herkes gibi banko maçları söylemiyorum. Daha çok sürpriz ağırlıklı gidiyorum. Beni takip edenler bilir. Amacım sizlere on ikide bilsek, on üçte bilsek yüksek para kazandırmak dostlarım. Yoksa bütün maçları banko söyleyip her maç, herkes oynadığı maç gelip üç yüz beş lira alacaksak biz bu oyunu oynamayalım dostlarım. Ben sürpriz bilmek istiyorum. Dediğim gibi ben sürpriz bilmek istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar daha çok insanların kale dediği maçlarda yıkma taraftarıyım. Yani çok az oynanmış oranlara ben yöneliyorum. Bu maçlarda sürpriz arıyorum. Bunu bilmenizi istiyorum. Buna göre videomu izleyip izlememeye karar verin. Yine otuz iki liralık bir kupon hazırladım arkadaşlar. Ağır sürprizler aradım. Bakın bunun garantisi yok. on beş on dört de bilebiliriz. yedide sekizde dokuzda da kalabilir. Ama en azından bu oyunu cesaretli oynamamız lazım arkadaşlar. Sportoto cesaret işidir. Paranız isterse bin liralık kupon yapın dostlarım. Bir maçı tek atmaya korkuyorsanız ya da sürpriz arayıp tek atmaya korkuyorsanız vallahi en yüksek kuponu da yapsanız da bulamazsınız. Ama cesaretiniz varsa bir liralık iki liralık kuponda bile bulursunuz. Önemli olan tek atmaktır. Çok yüksek bütçeli kupon da önermiyorum. Sebebini ise şöyle açıklayıp videoma geçeceğim. Diyelim ki bir maçın bir olacağını biliyorsun ya da bu maç berabere biter diyorsun. Hislerin o yönde. Ama bütçen çok olduğu için, yani yüksek bütçeli yapacağın için ya diyorsun ki dur şu birin yanına bir sıfır da ekleyeyim. Ya da şu maçı bir ve iki diyeyim. Halbuki sonucunu hissediyorsun, biliyorsun bu maç bir bitecek ya da sıfır bitecek. Ama paran yüksek olduğu için çifte şansa gidiyorsun o maçta. Diğer maçta ise sonucundan tereddüt ettiğin maçı ise tek atıyorsun. Bu sefer garanti hissettiğin maç geliyor. Tek attığın maç ise sürprize gidiyor. Yani insan miktar yükseldikçe daha korkarak oynar arkadaşlar. Bunu belirteyim, ben yıllardır Sportoto oynuyorum. O yüzden miktarı çok yükseltmeyin. Cesaretli oynayın. Aklınıza ilk geleni oynayın dostlarım. Ben bu hafta da yine ağır sürprizler aradım. İnşallah sizlere bir faydam olur. En azından on beş maçlar içinden seçersiniz. İlla hepsini oyn-, oynamanıza gerek yok. Dediğim gibi ben sürpriz aradım yine arkadaşlar. Elbet yakındır. Bakın yakın zamanda on beş olmazsa on dört, on dört olmazsa on üç ama güzel ikramiyeli bir kupon tutturacağım. Bundan eminim. Hemen ilk maçımıza geçelim. Tek bir ricam var sizlerden. Lütfen bir maç da olsa herkes sürpriz bekledi ya da banko dediği maçı yorumlarda belirtirse sevinirim arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Geçelim ilk maçımıza.
İlk maçımız Altayspor, Hatayspor. Dostlarım, Hatayspor son iki haftada çok kötü bir futbol sergiliyor. Hatta gol bile bulamıyor arkadaşlar. Başakşehir'den üç tane, Sivas'tan dört gol, yani toplamda iki maçta yedi gol gördü kalesinde. Altay ise son haftalarda en azından Mustafa Denizli'nin oynattığı futbol biraz daha keyif veriyor. Ne kadar çok iyi olmasa da bu lig standartlarında bence iyi sonuçlar alıyorlar dostlarım. Şunu da belirteyim. Şimdi hafta içi T F F'ye başvurmuşlar. Öyle gördüm haberlerde. Yeni statlarında oynamak istiyorlar Altay. Eğer ki o statta açılış maçını oynarlarsa kendi taraftar önünde stadın da açılışın etkisiyle bu maçı kazanır arkadaşlar. Hatayspor'un ben ilk dörtten aşağıya düşme zamanı geldiğini düşünüyorum dostlarım. Ben de düşecekler aşağılara doğru. Yani ligi yedinci sekizinci sıralarda bitirebilirler. Deplasmanda çok da iyi oynamıyor Hatayspor. Bu maça tercihim bir ve sıfır arkadaşlar. Ne kadar Altay kazanır desem de Cuma günü ilk maçı olduğu için bir ve sıfır almak istiyorum. Genelde de bunu her zaman söylerim. Haftanın ilk maçı genelde sıkıntılıdır arkadaşlar. Ne kadar kazansa da kafanız rahat olmasını istiyorsanız, bütçesi olanlar yok ben yüksek kupon oynayacağım diyorsanız bu maçı kapatın. Çifte şans oyun, da oynayabilirsiniz ama arkadaşlar aklınızı karıştırmak istemiyorum. Yük, bütçeniz yüksekse eğer bu maçı kapatın. İlk maçtan yatmak çok pis bir psikoloji yaratıyor. Ben bu maça Altay kazanır diyorum ve bir sıfır eklemek istiyorum. sıfır ise Cuma'nın ilk maçı olduğu için dediğim gibi kuponum otuz iki liralık. Geçelim ikinci maçımıza. Sıradaki maçımız Fatih Karagümrük Konyaspor. Dostlarım, Fatih Karagümrük de son haftalarda düşüşe geçti. Daha doğrusu bence Fatih Karagümrük'ün oyun sistemini diğer takımlar çözdü. Ona göre sahada bir futbol sergiliyorlar. Çünkü Fatih Karagümrük gerçekten beni çok yanılttı. Ligin ilk haftaları çok iyiydi. Düşüşe geçti arkadaşlar. Konyaspor ise gayet güzel gidiyor. İç sahasında yenilmedi, berabere kaldı. Ama bence maç Konya'nın hakkıydı. Dostlarım, bütçem otuz iki lira. Daha doğrusu her hafta herkese otuz iki liralık kupon önermeye çalışıyorum. Sebebi ise parası olan var, olmayan var. Bu yüzden arkadaşlar ben bu maça direkt sıfır attım. Fatih Karagümrük Konya maçına direkt sıfır attım. Çifte şans oynayacaksanız eğer bence Karagümrük değil de Konya galibiyeti alabilirsiniz. Yani bütçesi olanlar çifte şans oynayacaklar. sıfır ve iki alabilirler. Ama ben dediğim gibi kuponum otuz iki lira. Bu maça direkt sıfır attım arkadaşlar.
Sıradaki maçımız Başakşehir Kasımpaşa. Dostlarım, Kasımpaşa son haftalarda birer puan alıyor. Ligin dibinden yukarıya tırmanmak istiyor. Başakşehir ise Emre Hoca ile gayet güzel gidiyor. Bu maç Kasımpaşa için deplasman maçı değildir. Çünkü iki takım da İstanbul Avrupa yakası takımı ve Başakşehir'in öyle on bin yirmi bin taraftar toplayacak bir taraftar grubu da yok arkadaşlar. Kasımpaşa bu konuda biraz daha rahat oynayacak. Yani deplasman baskısı hissetmeyecek. Ne kadar Başakşehir'e güvensem de arkadaşlar burada bir beraberlik sürprizi aramak istiyorum. Sebebi ise iki İstanbul takımı farklı şeylerde hesap ediyorum. O yüzden bir ve sıfır diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Başakşehir'in oyun düzenine ne kadar güvensem de ligin dibindeki takımlar her zaman tehlikeli oynarlar arkadaşlar. Çünkü puan puana daha çok ihtiyacı var. bir ve ikiye gidemedim ben, açıkça söyleyeyim. Başakşehir yenemese de yenilmez diyorum. Bu maça tercihim bir ve sıfır. Sıradaki maçımız Çaykur Rizespor Göztepe. Arkadaşlar Göztepe son hafta yendi. Rizespor ise Fenerbahçe'den dört tane yedi. Gayet normal futbol bu. Ama Rizespor gerçekten kendi sahasında özellikle son haftalarda çok iyi bir futbol sergiliyor. Taraftarı da maça ilgi gösteriyor. Dostlarım, benim bu maçta favorim Rize, Rizespor. Ama şunu da belirtmek istiyorum. İki takımın da puana ihtiyacı var. Göztepe de son haftalarda birer puan alarak devam ediyordu. Buradan da bir beraberlik çıkabilir diye düşünüyorum. Tek atacaklar direkt bir atsınlar. Yani Rize, Rizespor kendi sahasında yenilmez bence arkadaşlar. Ama ben bu maçı da bir ve sıfır aldım. Normalde bir atacaktım. Rize, e, Rizespor'a güveniyorum. Ama dediğim gibi Göztepe'nin de puan ihtiyacı var. Bir beraberlik çıkma olasılığı da olabilir arkadaşlar. Bu yüzden tercihim bir ve sıfır. Sıradaki maçımız Antalyaspor, Trabzonspor. Dostlarım, Trabzonspor puan farkını açarak devam ediyor. Gayet de güzel bir futbol sergiliyor. Antalyaspor ise dokuz kişilik Kayseri'ye gol bile atamadı. Ama bu maçın atmosferi çok farklı olur. Özellikle bütün takımlar Trabzonspor'dan şu şekil puan almak istiyor. Tabi her takım puan al- almak zorundadır. Ama bu maçın özelliği şu. Şampiyonluğa giden puan farkını açan Trabzon'a biz çelme takalım hesabı yapıyor bütün takımlar. Hani o ünvanı almak istiyorlar. Bence Antalya Kayseri'nin karşısında oynadığı futboldan daha sert, daha hücum ağırlıklı bir futbol sergileyecek. Yani bir puan da olsa Trabzonspor'dan koparayım hesabı yapacaklar. Çelme takan takım biz olalım diyecekler. Ben Trabzonspor'un futboluna güveniyorum arkadaşlar. Çok ağır hakem kararları olmazsa olumsuz yönde Trabzonspor zor da olsa bu maçı kazanır diyorum dostlarım. Puan kaybedeceği hafta bu hafta olmadığını düşünüyorum. Yani o, o hafta bu hafta değil dostlarım. Ben öyle düşünüyorum.
Direkt bu maça iki attım. Bu maçta sürpriz arayabilirsiniz. Çoğu insan sürpriz arıyor. Tabi psikolojikmen diyorlar ki Trabzonspor bu maçta puan kaybedecek. Herkes öyle düşünüyor. Korkunun ecele faydası yok arkadaşlar. Bu oyun korkarak oynanmaz. Cesaret işidir. Ben Trabzonspor kazanır diyorum. Direkt iki atacağım dostlarım. Sıradaki maçımız Adana Demirspor, Giresunspor. Dostlarım Giresunspor son haftalarda gayet güzel bir futbol sergiliyor. Özellikle dediğim gibi Giresun iç sahada çok güzel bir futbol oynuyor kendi taraftarı önünde. Ama arkadaşlar ben bu hafta da bu maçı tek geçtim. Sebebi ise Adana Demirspor kendi taraftarı önünde bu maçı kazanacaktır. Ben öyle hissediyorum. Analizlerim ve hislerim o yönde. Geçen hafta da Trabzon'a kaybettiler. Bu hafta da üç puan kaybedeceklerini ben düşünmüyorum. Hatta bir puan bile kaybedeceklerine olasılık tanımıyorum. Bu yüzden bu maça direkt bir dedim. Zor bir maç olacak. Ama Adana Demir ilk yarıdan işi bitirmek zorunda. Gerçekten Giresun özellikle son haftalarda çok iyi oynuyor. Son vuruşlarda bayağı bir geliştirmiş oyuncular kendini. Burada sizler yine bir sürpriz arayabilirsiniz. Bakın bütçesi olanlar bir ve sıfır ya da bir ve iki sürprizi arayabilirler. Gayet normal çünkü Giresun iyi bir futbol sergiliyor. Dediğim gibi benim bütçem otuz iki lira. Bu maçı da ben Adana taraftarı önünde oynadığı için direkt bir aldım arkadaşlar. Sıradaki maçımız Yeni Malatyaspor, Alanyaspor. Dostlarım Alanyaspor son haftalarda düşüşe geçti. Gayet de bunu sahada belli ediyorlar. Malatyaspor ise son haftalarda birer puan birer puan devam ediyor. Gerçekten Şumudica, Rumen Hoca güzel bir futbol sergiletiyor arkadaşlar. Bence Malatya taraftarı bu maça ilgi gösterecektir. Benim bu maça tercihim arkadaşlar, ne kadar şu an oynanma oranlarında Alanya önde olsa da ben Malatya kazanır diyorum. Bu maçta da direkt risk alacağım dostlarım. Bu maça tercihim Malatya kazanır bir diyorum. Çifte şans arayabilirsiniz. Sonuçta Alanya'da güzel bir takım, ne kadar çöküşe geçse de son haftalarda. Ama ben Malatya'nın özellikle iç sahalardan galibiyetle ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sıkıntılı bir süreçteler. Bu yüzden bu maça tercihim Malatyaspor kazanır. Beşiktaş Kayserispor. Arkadaşlar Kayseri'nin son haftaki futbolunu biliyorsunuz. iki sıfır bitti. dokuz kişiyle Antalya karşısında. Beşiktaş ise kötü gidiyor. Kasımpaşa ile berabere kaldı. Dostlarım normalde bu maçı direkt Beşiktaş kazanır oynayacaktım. Ama bugünkü Şampiyonlar Ligi maçından sonra bu maça bir beraberlik de ekledim yanına. Sebebi ise Beşiktaş ne zaman böyle bir hüsranla dönerse Türkiye'ye, ligde de bunun etkisini yaşıyor arkadaşlar.
Bu yüzden bu maça tercihim bir ve sıfır. Evet arkadaşlar, gelelim haftanın en riskli, en sıkıntılı maçına. Bu maçta da cesaretimi ortaya koydum dostlarım. Sivasspor Galatasaray ne kadar üç büyük takımdan biri olsa da, Türkiye'nin en köklü takımı Galatasaray olsa da arkadaşlar ben bu maçta bütçe ayırmadım. Bu maçta çifte şans aramadım. Risk aldım. Biliyorsunuz ben sürpriz, ağır sürpriz aramayı severim dostlarım. Direkt bir aldım. Sebebi ise Sivasspor son haftalarda toparlanma sürecine girdi. Rıza Hoca özellikle derbi maçlarında takımı çok e, farklı motive ediyor. Estağfurullah, derbi dedim. Yani büyük takımlara karşı, üç büyüklere karşı Sivasspor'u daha iyi motive ediyor arkadaşlar. Son haftalarda çıkışa geçen Sivasspor soğuk hava şartları, şartlarından dolayı bir de kendi taraftarı önünde bu maçtan puan alır. Çok çifte şans oynamak istiyorsanız bir ve sıfır alabilirsiniz. Ama arkadaşlar ben risk aldım. Sivasspor kazanır diyorum. Direkt tercihim bir. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ben bir yerde gece bekçiliği yapıyorum. Şu an işteyim. Yani bulunduğum yerde de köpeklerim var. Şu an dışarıda havlıyorlar. Videonun sesine, ses bayağı bir karışmış. Bu yüzden dolayı kusuruma bakmayın. Tebessümle karşı, karşılamanızı umuyorum arkadaşlar. Bunun için sizden özür dilemek istedim. Geçelim sıradaki maçımıza. Sıradaki maçımız Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe. Dostlarım, Fenerbahçe son hafta ne kadar Rize'ye dört tane atsa da futbolunu bana çok güven vermedi. Özellikle böyle inişi çıkışı bir performansı var. Gaziantep ise arkadaşlar, ben Gaziantep deplasmanda oynadığımda hiçbir zaman kolay kolay şans vermem arkadaşlar, beni bilirsiniz. Ama iç sahada da kolay kolay Gaziantep'i de karşıma almam dostlarım. Bir de Erol Bulut faktörü var. Erol Bulut biliyorsunuz Fenerbahçe'den kovuldu. Arkadaşlar bu maç onun için çok farklı olacak. Normalde bu maça da Sivas gibi bir atacaktım dostlarım. Yine farklı şeyleri de hesap ederek bu maça bir ve sıfır dedim arkadaşlar. bir ve sıfır demem bile hala risktir. Çünkü güçlü taraf Fenerbahçe, oynanma oranları Fenerbahçe. Ben sürprizden yanayım. Gaziantep yenemese de kendi sahasında bir puan alır diyorum arkadaşlar. Bu yüzden bu maçta da sürpriz aradım. bir ve sıfır diyorum. Sıradaki maçımız İngiltere Premier Lig'den Chelsea Leeds United. Dostlarım, Leeds United ne zaman Spor Toto'da olmuşsa yani favori gözüken takımlar karşısında hep sürpriz yapmıştır. Özellikle insanlara hep on beşten tepe taklak etmiştir. Bunu belirteyim. Gerçekten yani futbolu çok güven vermiyor ama bu Spor Toto'ya Leeds United'ı koyduklarında özellikle bir de Everton çok farklı sonuçlara gidiyor. Bunu belirtmek istiyorum.
Arkadaşlar Chelsea geçen hafta iki bir öne geçti. West Ham karşısında üç iki yenildi. Liverpool, Manchester City o hafta galip geldi. Chelsea eğer şampiyon olmak istiyorsa, liderliği kovalamak istiyorsa bu maçı ilk yarıdan bitirmek zorunda, almak zorunda. Ne kadar Leeds United Spor Toto takımı olsa da, yani Spor Toto'nun sürpriz takımlarından biri olsa da arkadaşlar, ben Chelsea'nin o büyüyü bozacağını düşünüyorum dostlarım. Kendi taraftarı önünde Chelsea kazanır diyorum. Tercihim bu maça direkt bir arkadaşlar. Arkadaşlar haftanın bence en sürpriz beklediğim maçı budur. Leicester City, Newcastle United. Dostlarım Newcastle United çok köklü bir takım İngiltere'de. Özellikle şundan on sene önce çok iyi futbol sergiliyorlardı. Bu sene düşme hattındalar. Son haftalarda oynadıkları futbol bana güven veriyor. Şu an oynanma oranlarına baktığımda ev sahibine çok yüklenme var. Gayet normal. Leicester City'de güzel bir futbol oynuyor. Özellikle iç sahada. Ama ben burada en çok puanı ihtiyacı olan takıma yönelmek istiyorum dostlarım. Bu maça benim tercihim bir ve iki. Leicester City alırsa kuponum en azından devam eder. Newcastle alırsa ise sürprizli bir maç bulmuş olurum. Ben bu maçta da sürpriz aradım. İnanın direkt iki atacaktım. Newcastle galibiyeti alacaktım. Ne olur ne olmaz dedim. Bu yüzden bu maça bir ve iki diyorum arkadaşlar. Newcastle bu hafta sürpriz beklediğim takımlardan biri. Sıradaki maçımız Fransa'dan Lille, Lyon. Arkadaşlar iki takım da performansları birbirine yakın. Ama ben bu maçta direkt bir attım. Sebebi ise bakın kadro olarak Lyon'un kadrosunu daha çok beğeniyorum ben. Hücum anlayışını, futbol anlayışını. Ama bu Lyon ne zaman Spor Toto'da olmuşsa arkadaşlar, ne kadar Lyon garanti diyorsak hep tersi çıkmıştır. Gerçekten bu Spor Toto'da Lyon'un şansı hiç tutmuyor bu listeye girdiğinde. Bu yüzden kendi taraftarı önünde ben Lille kazanır diyorum. Bu maçta çifte şans ya da kapatabilirsiniz çünkü her sonuca çıkabilir. Ben dediğim gibi ben o mantıkla hareket ediyorum dostlarım. Yoksa Lille'in futboluna çok da güvenmiyorum. Ama dediğim gibi Lyon Spor Toto'da olduğu hafta şansı tutmuyor. Ben bu maça bir diyorum arkadaşlar. Paris Saint-Germain Monaco. Dostlarım Monaco özellikle son haftalarda gayet güzel gidiyor. Yani bu maçı böyle koymuşlar ama Paris Saint-Germain'de puan farkını açıyor. Yani bu maçta da bir sürpriz çıkabilir gibi geliyor arkadaşlar. Bakın normal futbola bakarsak Paris Saint-Germain üç dört taneden aşağı atmaması lazım Monaco'ya. Ama dediğim gibi puan farkı var. Kafamı çok kurcalıyor dostlarım.
Bu maçta en azından sizler bütçesi olanlar bir beraberlik sürprizi aramanızı öneririm. Benim kuponum otuz iki lira. Ben bu maçta da direkt ev sahibi galibiyeti aldım. bir diyorum. Dediğim gibi puan farkı açıldı. Monaco'da son haftalarda iyi oynuyor. Eğer ki farklı şeyler dönerse bu maç bir sürprize gidebilir. Ama gerçekten herkes hakkıyla oynayacaksa, gerçek futbolla oynayacaksa Paris Saint-Germain bu maçı rahat kazanır diyorum arkadaşlar. Tercihim bir. Son maçımız arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenirseniz sevinirim. Herkes rica ediyorum yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Real Madrid, Atletico Madrid. Dostlarım Real Madrid gayet iyi gidiyor. Özellikle Barcelona'nın kötü olduğu sezonlarda Real Madrid genelde böyle puan farkını açıyor. Geçen hafta Sociedad karşısında da gayet güzel bir futbol sergiledi. Demiştim. Sıkıntılı bir maç. O haftada Real'i direkt iki tek atmıştım. Arkadaşlar şu an izlediğim analizler o yönde. Atletico Madrid daha çok Şampiyonlar Ligi'ne ağırlık vermiş durumda. Bence ligde şampiyon olamayacaklarını bu sene düşün, anladılar. Bunu da düşünerek Şampiyonlar Ligi kupasını almak istiyorlar dostlarım. Aynı Galatasaray gibi yani Avrupa'ya daha çok ağırlık veriyor. Bu yüzden Real Madrid'in ben bu sene puan farkını açarak şampiyon olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kendi sahasında Real Madrid bu maçı yenilmez. Direkt bir attım ben bu maça. Ama sizler çifte şans oynamak istiyorsanız bir ve sıfır alın, en kötü berabere biter ama Real Madrid kendi sahasında bunlara maç vermez arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın işteyim. Biraz böyle hızlı anlatıyorum. Bu yüzden sesim gidip geliyor. Biraz böyle arada bir <laughs> nefes darlığı yaşıyorum. Hakkınızı helal edin dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.